يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Hepiniz hoş geldiniz kardeşler. Allah subhanehu ve teala ecirlerinizi ve mükafatlarınızı versin. Rabbim Ramazan'da temizlenen kulları arasına katsın. Allahümme amin. Kardeşler, bugün Allah subhanehu ve teala'nın izniyle üzerinde konuşacağımız hadisi şerifin ravisi Ebû Mûsa radıyallahu anh. Bundan rivayet olunmuş. Sahih-i Müslim'de geçen bir hadis. İmam Müslim rivayet etmiş hadisi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, iyi kimseyle oturup kalkan kimsenin misali ile kötü kimseyle oturup kalkan kimsenin misali tıpkı misk yani güzel koku taşıyan kimseyle demirci körüğünü çekenin misaline benzer dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Misk taşıyan yani güzel koku taşıyan ya sana güzel kokusundan bir miktar verir ya sen ondan o güzel kokuyu satın alırsın ya da ondan güzel bir koku koklamış olursun dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Körük çeken kimse ise ya senin elbiseni yakar ya da körüğün kötü kokusunu koklarsın, bu kokudan rahatsız olursun veyahut o kötü koku senin üzerine siner dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nedenledir ki kardeşlerim sallallahu aleyhi ve sellem bir misal ile bizi örneklendirdi. Dedi ki insanın düşüp kalktığı kimselerden, gezip dolaştığı yerlerden yani çevresinden etkilenmemesi insanın mümkün değildir. İyilerle beraber arkadaş olma, onları ziyaret edip onların iyi huylarından alma veya iyiliğe davet etmelerinden dolayı birbirlerine fayda sağlarlar iyi arkadaş. Kötü arkadaş ise bunun zıddıdır. Onu kötülüğe, harama, masiyete ve isyana insanı sürükleyebilir ve bunu da birbirlerine teşvik ederler. Yardımlaşarak yaparlar bu kötülüğü. İşte iyi ya da kötü arkadaşın insana ne tür fayda ve zararının olacağını çok açık bir örnekle, misal ile sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koymuştur. Şimdi dikkat edin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki sınıf insanı örnek vermiştir kardeşlerim. Birinci sınıf Allah'a ve onun razı olduğu şeylere gösteren, ona yönelten, Allah'a itaat etme hususunda yardımcı olan salih arkadaş ve dosttur.
O misk satıcısı gibidir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya sana ondan verir, ya sen ondan satın alırsın ya da ondan hoş bir koku koklarsın. İşte bu birinci sınıf. İkinci sınıf ise aynı mecliste bulunan kötü arkadaştır. İnsanları Allah'ın yolundan alıkoyan, günah işlemeye yardım eden, çirkin hareketlerini gördüğün biridir. Onun gibi biriyle birlikte olmaya devam edersen, o kötü arkadaşla birlikte olduğun için kınanırsın. O ateşini üfleyen demirciye benzer. Ya uçuşan kıvılcımlar elbiseni yakar ya da yanında kötü bir koku duyarsın. İşte iki sınıf insandan bahsetti sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Allah azze ve celle ise iyi insanlar, yani doğru ile beraber, doğru insanlar ile beraber olmamızı emretmektedir Allah subhanehu ve teala. Allah subhanehu ve teala buyurdu ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, ey müminler topluluğu, Allah'tan korkup sakının ve sadıklarla, doğru olanlarla beraber olun dedi Subhanehu ve Teala. Tövbe suresi yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede. Kardeşlerim, kötü kimselerle düşüp kalkanlar başka hiçbir zarara uğramasalar bile bir nevi kötü koku teneffüs etmenin rahatsızlığını hissederler. Bakın bu ayet-i kerime bize neleri anlatacak ve Rabbimiz Subhanehu ve Teala bu konuda buyurdu ki, yalnızca sizden zalimlerin başına gelmekle kalmayacak, suçlu veya suçsuz herkesi kuşatacak o dehşetli fitneden sakının dedi Allah Subhanehu ve Teala. Bilin ki Allah Subhanehu ve Teala cezası çetin olandır. Enfal suresi yirmi beşinci ayet-i kerime. Yani Allah Azze ve Celle zalimlerin başına gelmekle kalmayacak dedi. Ney? O fitneden sakınmamızı istedi. Onun için arkadaş seçimimizi, toplum seçimimizi, kimlerle oturup kalktığımıza dikkat etmemiz gerekir. Allah muhafaza, bir yere Allah Azze ve Celle'nin azabı indiği zaman Allah Azze ve Celle suçlu suçsuz herkesi kuşatacak o dehşetli durumdan bahsediyor. Ondan dolayı bizlerin kesinlikle iyi arkadaş edinmemiz, salih olan arkadaş edinmemiz, Allah'ın dostu olanları dost, düşmanı olanları düşman edinmemiz gerekir kardeşlerim. Bu bir kaidedir. Bunu unutmamak gerekir. İmam Tirmizi'nin Kitabul Fiten'inde rivayet ettiği bir hadiste sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, canım kudret elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki ya iyiliği emredip kötülüğe mani olursunuz yahut Allah sizlere kendi katından pek yakında bir azap gönderir de sonra onu kaldırması için Allah'a yalvarırsınız. Allah'a dua edersiniz. Allah duanızı kabul etmez dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, İyi arkadaş birbirlerine iyiliği emredip kötülükten alıkoyan arkadaştır. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek bizim ümmet olarak yüklendiğimiz bir vazifemizdir. Yani emri bil ma'rufu yapmak, nehy anil münkerden uzaklaştırmak, kötülükten uzaklaştırmak bizim bireysel olarak da toplumsal olarak da Müslümanların üzerlerine yüklenmiş bir sorumluluktur. Çünkü bu ümmetin farkı budur. İyiliği emrederler, kötülükten uzak tutarlar insanları. İşte iyi arkadaş da sana iyiliği emreder ve sen ondan güzel koku alırsın. Hiç olmadı onun iyiliğinden faydalanırsın, o güzel kokusundan faydalanırsın. Fakat kötü arkadaş ise ne yapar? Seni kötülüğe teşvik eder. Sen de ona o kötülüğünde yardımlaşmış olursun. Allah muhafaza, bu da ciddi bir problemdir. Allah Azze ve Celle dedi ki sakın zulmedenlere, zalimlere meyletmeyin dedi Allah Subhanahu ve Teala. Yoksa size ateş dokunur. Allah'ın dışında dostlarınız olmaz. Sonra yardım da olunmazsınız dedi Subhanahu ve Teala. Ondan dolayı sakın zalimlere meyletmeyin. Bu her konuda olabilir. Her konuda olabilir. Allah'ın düşmanlarına sakın meyletmeyin. Birbirlerine zulmeden insanlara sakın meyletmeyin. Masiyete sürükleyen, masiyete götüren insanlara sakın meyletmeyin. Kötü arkadaşlara, kötü huyları olanlara, kötü davranışları olanlara sakın meyletmeyin şeklinde de ifade edilebilir. Hud suresi yüz on üçüncü ayet-i kerime. Allah Azze ve Celle kardeşlerim gönderdiği şeriatta bizim kimler ile oturup kalkmamız gerektiğine, kimler ile ahbaplık edeceğimize, kimler ile çokça yakınlık kuracağımızı, kimin ile yardımlaşmamız gerektiğini Subhanahu ve Teala bize bildirmiştir. Ve zalimlere veya yandaşlarına meyil etmememiz gerektiğini Allah Subhanahu ve Teala emretmiştir. Rabbim sadıklar ile beraber olanlardan kılsın bizleri. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.